Selam sevgili K-pop hayranları, daha fazla Baby Monster heyecanına hazır olun. Çünkü bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. 17 Mart'ta YG Entertainment Baby Monster'ın ilk albümünden 7 şarkı yayınlayarak hepimizi şaşırttı. Ama en heyecan verici haber Ahyeon'un Stuck in the Middle şarkısındaki şarkı sözlerinin resmi olarak açıklaması oldu. Ahyeon yeni Jennie olarak kabul edildiği için bu durum hayranlar arasında büyük heyecan yarattı. Aslında Blackpink'ten Jennie'ye debut yaptığında Jai Dragon ve Ciel'le karşılaştırılmıştı. Ahyeon'un debut yapacak olması onun Jennie ile kıyaslanmasını kaçınılmaz kılıyor. Bu durum Ahyeon'un katkısı olmadan çıkarılan bu şarkının daha da epik olacağını gösteriyor. Öte yandan YG'nin Ahyeon'u günlük hayatta bir damla makyajsız bile olsa kesinlikle sevimli gösteren video yayınlamasını unutmamalıyız. Bu açıklama bazı netizenlerin YG'nin Ahyeon'un debutundan önce geçirdiği ameliyat hakkındaki söylentilere sessiz bir şekilde yanıt verdiğine inanmasına yol açarak daha da fazla spekülasyon neden oldu. Ama sürprizler bununla sınırlı değil. YG, Baby Monster'ın ilk fan buluşmaları serisini Japonya, Tayvan, Singapur ve Tayland'da dahil olmak üzere birçok ülkede düzenleyeceğini açıklayarak hepimizi bir kez daha şaşırttı. Bu haber hayranların kalplerini heyecanla dolduruyor ve kızlar bu etkinliklerde hayranların tepkilerini görmek için sabırsızlanıyorlar. Ama tabii durun, daha fazlası var. Baby Monster 7 üyesinin tamamıyla uzun zamandır beklenen bir geri dönüşü hazırlıyor. Bu da Ahyeon'un gruba zaferle dönüşünü içeriyor. YG Entertainment'ın kurucusu Jang Hoon-suk gelecek albümün parçaları hakkında bilgi veren bir video paylaşarak bizlere heyecan verici bir teaser sundu. Bu parçalar arasında Like That özel bir sürpriz olarak öne çıkıyor. Like That şarkısı Ahyeon'un Dangerously şarkısını coverladıktan sonra Charlie Puth tarafından gruba tanıtıldı. Bu mini albüm Baby Monster'ın tam bir grup olarak resmi çıkışını işaret ediyor ve hayranlar grubun kariyerindeki bu yeni dönem için her zamankinden daha fazla heyecanlı. Ama Jang Hoon-suk'un belirttiği gibi bazı organize antifanların boykot etmesi de bekleniyor. Bir tanıtım kampanyası, bir çeşitlilik gösterisi ve hatta kızların faaliyetleriyle ilgili bir YouTube dizisi de dahil olmak üzere Kore müzik şovları hakkında heyecan verici etkinlikler planlanıyor. Bu durum Blackpink'in şirketini sevmeyenler ve başka bir kız grubunun parlamasını istemeyenler için olumsuz bir alarm olabilir. Geçmişteki tutumlar ve bağlam dışı çekilmiş görseller nedeniyle üyenin imajına zarar verebilecek asılsız söylentilerle bir boykot bekleniyor. Böylelikle en son Baby Monster haberleriyle ilgili turumuz sona erdi. Daha da heyecan verici güncellemeler için sizler de kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.